Herkese selam, Suriye'deki önemli gelişmeler. Başlamadan önce bilelim ki şeytani planların tek hedefi İslam'dır. 11 Aralık 2024 itibariyle yaşanan gelişmeler, ülkedeki siyasi ve askeri dinamiklerin hızla değiştiğini gösteriyor. Beşar Esad rejiminin çöküşü, bölgedeki güç dengelerini alt üst etmiş durumda. İşte son durum ve önemli gelişmeler. Esad rejiminin çöküşü, Beşar Esad'ın yönetimi, muhalif grupların başkent Şam'ı ele geçirmesiyle büyük bir darbe aldı. 9 Aralık'ta Esad'ın kaçmasının ardından, Heyet Tahrir Şam, HTŞ, liderliğindeki muhalifler, geçici hükümet kurma çalışmalarına hız verdi. Muhammed El-Beşir, geçici başbakan olarak atanarak, Suriye'nin yeni yönetimini oluşturmak için adımlar atmaya başladı. El-Beşir, Suriye'nin artık özgür bir ülke olduğunu vurgulayarak yurt dışındaki Suriyelilere